Ses. Kim bizi nereden izliyorsa herkese gönderiyoruz. Bu arada bizi Fransa'dan, Kanada'dan izleyen değerli dostlarım var. Onlara da buradan sonsuz sevgi ve selamlarımı gönderiyorum. Evet, son sayfayı kapattım diyelim. Son, son gecenin sırrını. Kalmadı, kalmadı hiç güven. Ne aşkına, ne sana. Boş bıraktın sevdiğim. Sol yanımda yerini, sol yanımda yerini yazacak, yazacak söz kalmadı. Son, son sayfada, son sayfada kapandı. Seni sevdim nazlı yar. Gönül oldu bahtiyar. Unut gitsin mazi benden. Kalan, kalan neyim var? Tövbe olsun, tövbe olsun bir daha başkasını seversem. Yazacak, yazacak söz kalmadı. Son, son sayfada kapandı. Bana acı çektiren sevdan değil ayrılık. Ağır gelen bu yükü taşıyamam ben artık. Sevda sınır tanımaz. Ben ölürüm kahrımdan. Sol yanımda yerini yazacak söz kalmadı. Son, son sayfada kapandı. Boşa koşup yoruldum. Güzel, güzel senin ardından. Keşke görmez olsaydım seni gönül yurdumdan. Sevda sınır tanımaz. Ben ölürüm kahrımdan. Yumdum, yumdum gözlerimi ben. Yumdum gözlerimi ben. Aşk sayfasını, son sayfayı kapattım demiş Sura Uyumaz. Teşekkür ediyorum dostlar.